Tel tel ayrılan, pamuk gibi yumuşak bir açmanın sırrını keşfetmeye hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün mutfağımızı saran mis gibi kokusuyla kat kat, şahane bir açma hazırlıyoruz. Öncelikle, derin bir yoğurma kabına bir paket instant mayayı, iki çorba kaşığı toz şekeri, bir su bardağı ılık su ve bir su bardağı ılık sütü ekliyoruz. Unutmayın, mayanın aktifleşmesi için su ve sütün mutlaka ılık, yani parmağınızı yakmayacak sıcaklıkta olması çok önemli. Bu karışımı maya eriyinceye kadar nazikçe karıştırın, daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyor ve yavaş yavaş un ilave etmeye başlıyoruz. Ben bu tarifte yaklaşık altı su bardağı un kullandım, ancak her unun markası ve protein yapısı farklı olduğu için unu her zaman azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemenizi öneririm. Unun bir kısmını ekledikten sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. Hamuru ele yapışmayan, pürüzsüz bir kıvama gelene kadar güzelce yoğurun. Hamur yoğurma işlemi, açmanın dokusu için hayati önem taşır. Yoğurduğumuz hamurun üzerini streç filmle kapatarak oda sıcaklığında bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurun hacminin iki katına çıktığını göreceksiniz. Mayalanan hamurun havasını almak çok önemli bir püf noktasıdır. Bu sayede açmalarınızda o istenmeyen maya kokusu veya tadı oluşmaz. Havasını aldığımız hamuru, un serpilmiş tezgaha alıp kesme aparatı ile on altı eşit parçaya bölüyoruz ve her parçayı yuvarlayarak bezeler haline getiriyoruz. Şimdi gelelim açmamızın kat kat olmasını sağlayacak püf noktasına. yüz gram tereyağını eritiyoruz. Her bir bezeyi merdane yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Açtığınız hamurun üzerine eritilmiş tereyağını fırça yardımıyla her yerine eşit şekilde sürün. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz, ancak tereyağı lezzeti bambaşka bir derinlik katacaktır. Yağladığımız hamuru ikiye katlıyoruz ve ardından bıçak veya kesme aparatı ile katlanmış kenardan birer santim aralıklarla şeritler halinde kesikler atıyoruz. Ancak diğer ucu birleşik kalmalı. Kesik attığımız hamuru hafifçe uzatarak büzüyor ve bir gül şekli vererek fırın tepsisine diziyoruz. Tüm bezeler bitene kadar aynı işlemi tekrarlayın. Tepsiye dizdiğimiz açmaların üzerini kapatıp en az yarım saat tepsi mayası için bekletiyoruz. İsterseniz fırını elli derecede on dakika ısıtıp kapattıktan sonra da fırının içinde mayalandırabilirsiniz. Tepsi mayasını alan açmaların üzerine bir adet yumurta sarısına bir yemek kaşığı süt ekleyerek hazırladığımız karışımı sürüyoruz. Son olarak mavi haşhaş tohumlarıyla süsleyerek yüz seksen derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan açmaların ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek on dakika kadar kendi buharında dinlendirin. İşte o zaman pamuk gibi yumuşacık açmalarınız hazır olacak. Ancak klinik beslenme danışmanı olarak hatırlatmak isterim.
Açma, içerdiği un, şeker, yağ ve tereyağı nedeniyle yüksek kalori, karbonhidrat ve doymuş yağ içerir. Bu nedenle, özellikle diyabet hastaları, kalp damar hastalığı riski taşıyanlar veya kilo kontrolü yapanlar için porsiyon kontrolü çok önemlidir. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olan bireyler için bu tarif uygun değildir. Süt ve tereyağı içerdiği için laktoz intoleransı veya süt alerjisi olanların da dikkatli olması gerekmektedir. Hamile veya emziren anneler, haşhaş tohumu tüketimi konusunda doktorlarına danışmalıdır. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta sevgiyle kalın, bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere.